Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Sevgili gönül dostlarım, Huzur Pınarı Dualar kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Hayat, bizi bazen yalnız hissettiren, kalbimizi daraltan yollarla sınar. Ve bu yolların en güzeli, şüphesiz ki Rabbimizin bize bir lütfu olarak yarattığı evlilik yoludur. Kalbi, ruhu, hayatı tamamlayan, huzur ve sükunet bulduğumuz bir yuva kurmak. İnsan fıtratının en büyük özlemlerinden biri. Peygamber Efendimizin evlilik benim sünnetimdir diyerek bize işaret ettiği, hayırlarla dolu bir yoldur bu. Belki şu an kalbinde hayırlı bir eş duası var. Geceleri seccadende gözyaşlarıyla, ya bana dünyada ve ahirette tamamlayacak bir yol arkadaşı nasip et diye yalvarıyorsun. Belki de zaten yuvanı kurdun ama evliliğinin daha da bereketli, daha da huzurlu olması için çaba sarf ediyorsun. İşte bu video, bu kutsal yolculuğa çıkmış veya çıkmayı dileyen her bir kul için bir rehber niteliğinde. Bugün, sadece dudaklarımızdan dökülecek kelimelerden ibaret olmayan, kalbimizi Allah'a açarak okuyacağımız duaları, ayetleri ve hikmet dolu hadisleri ele alacağız. İnşallah bu video vesilesiyle kalbindeki dilek, dualarının kabulüyle filizlenir ve yuvanız Allah'ın rahmetiyle dolu bir huzur pınarına dönüşür. Şimdi Rabbimize yönelerek bu yolculuğumuza bir dua ile başlayalım.
اللهم اجعلنا ممن سمع القول فيتبع أحسنه.
Allah'ım bizi sözü dinleyip en güzeline uyanlardan eyle. Amin. İşte bu niyetle şimdi evliliğe giden bu kutlu yolun manevi temellerine değinelim. Sevgili dostlar, unutmayın ki hayırlı bir eş ve huzurlu bir yuva sadece şans ya da tesadüf değildir. Bu, samimi bir niyetle atılan adımların ve Allah'a olan tam bir tevekkülün bir sonucudur. Evlilik, Kur'an'da sekine yani huzur ve sükunet kaynağı olarak tanımlanır. Bu huzur ancak doğru temeller üzerinde kurulduğunda elde edilebilir. Zorluklar ve imtihanlar hayatımızın bir parçası olsa da Rabbimiz bize her zaman bir çıkış yolu olduğunu hatırlatır. Tıpkı İnşirah suresinde buyurulduğu gibi.
فإن مع العسر يسرا.
Muhakkak ki her güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Evlilik yolundaki bu zorlukları aşmanın ilk adımı, kalbinizdeki niyet ile başlar. Dua etmeden önce niyetiniz en saf haliyle sadece güzellik, makam ya da zenginlik olmamalıdır. Asıl niyetiniz, dindar, ahlaklı, seni tamamlayacak, Allah'ın rızasını kazanmaya vesile olacak ve sana huzur verecek bir yol arkadaşı dilemek olmalıdır. Unutmayın, Peygamber Efendimiz ameller niyetlere göredir buyurmuştur. Ve tabii ki tevekkül. Tevekkül, duayı okuyup kenara çekilmek değildir. Duayla birlikte hayırlı adımlar atmak, sebeplere sarılmak ve aynı zamanda iyi bir kul, iyi bir insan olmak için çaba sarf etmektir. İşte bu çaba ve tam bir teslimiyetle atılan her adımın karşılığı mutlaka verilecektir. Rabbimiz, bizleri en iyi bilen ve bize en hayırlı olanı lütfeden olandır. Kur'an'da şöyle buyuruluyor.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
İnne fî zâlike leâyâtin liqavmin yetefekkerûn.
Kendileriyle huzur bulasınız diye kendi nefsinizden eşler yaratması ve aranıza bir sevgi ve merhamet koyması da onun ayetlerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir kavim için ibretler vardır. Sevgili gönül dostlarım, şimdi kalbimizin en derininden gelen dilekleri Rabbimize ulaştırmak için en güçlü ve en anlamlı dualara yönelelim. Bu dualar sadece kelimelerden ibaret değil, aynı zamanda peygamberlerin ve salih kulların zor zamanlarında sığındığı birer limandır. Musa'nın duası bu dua, H.Z. Musa'nın zor bir durumda iken Rabbinden medet umarak okuduğu bir duadır. Bizlere de her türlü hayra muhtaç olduğumuzda Allah'a yönelmeyi öğretir.
Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir.
Rabbim, doğrusu bana indireceğin her hayra muhtacım. Bu ayet, çaresiz hissettiğinizde, hayatınızda hayırlı bir kapının açılması için okunabilecek en samimi dualardan biridir. Kalbinizde sadece bir eş değil, gönderilecek her türlü hayrı dileyin. Bu dua ile tüm hayırlı kapıların açılmasını umut edin İnşallah. Kehf suresinden hidayet ve rehberlik duası evlilik yolu, doğru bir rehberlik ve ilahi bir yardım gerektirir. Kehf ashabının duası, tam da bu ihtiyaca yönelik bir niyazdır.
Rabbena atina min ledunke rahmeten ve hayyi lena min emrina raşada.
Ey Rabbimiz! Bize katından bir rahmet ver ve işimizde bize doğru bir yol hazırla. Bu dua, evlilik kararınızda doğru bir yol, hayırlı bir rehberlik ve ilahi bir yardım dilemek için eşsiz bir vesiledir. Arayışınızın hayırla sonuçlanması ve atacağınız adımların hem dünya hem de ahiret mutluluğu getirmesi için bu duayı sıkça tekrar edin. Evlilik öncesi ve sonrası okunacak sünnet duası Peygamber Efendimiz eşiyle evlendiğinde bizlere eşin hayrını isteyip şerrinden Allah'a sığınmayı öğreten bir dua okumuştur.
Allahümme inni eselüke hayraha ve hayre ma cubilet aleyh ve e'uzu bike min şerriha ve şerri ma cubilet aleyh.
Allah'ım, senden onun hayrını ve onun tabiatında olanın hayrını isterim. Onun şerrinden ve tabiatında olanın şerrinden sana sığınırım. Bu dua hem evlilik niyeti olanlar için hem de evlenenler için çok kıymetlidir. Partnerinizde tabiatında olan en güzel huyların ortaya çıkması için dua ederken, olası kötü ahlak ve huy gibi şerlerden de Allah'a sığınmış olursunuz. Duaları okurken dikkat edilmesi gerekenler, sevgili dostlar. Bu duaları okurken kalbinizin tamamen Allah'a yöneldiğinden emin olun. Özellikle namazlarınızın ardından, kalbinizin en yumuşak olduğu anlarda okumaya gayret edin. Seher vakitlerinde, yani gece teheccüd namazında kalkıp dua etmek, duaların kabulü için en mübarek vakitlerdendir. Unutmayın, duanın gücü, onu ne kadar içten ve samimi okuduğunuzla doğru orantılıdır. Sevgili dostlar, evliliğin en önemli aşamalarından biri, o kutsal bağı kurduktan sonra onu korumak, sevgi ve merhametle beslemektir. Yuvamızın bir huzur pınarı olması için dualarımıza devam etmeliyiz. Kur'an'daki göz aydınlığı duası bu dua, salih kulların eşleri ve nesilleri için ettiği kalbi en çok ferahlatan dualardandır. Bu dua ile sadece kendi mutluluğumuzu değil, neslimizin de hayırlı olmasını dileriz.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Ey Rabbimiz! Bize eşlerimizden ve nesillerimizden göz aydınlığı olacak kimseler ihsan et ve bizi takva sahiplerine önder kıl. Bu dua, evliliğinizin temellerinin sağlam kalması ve çocuklarınızın salih birer kul olarak yetişmesi için çok kıymetlidir. Eşinizle birlikte gözünüzün aydınlanması, aranızdaki sevgi bağının güçlenmesi ve yuvanızın bereketlenmesi için bu duayı sık sık tekrar edin. Kalpleri birbirine ısındırma duası ilişkinizdeki anlaşmazlıkların ve soğukluğun gitmesi, kalplerin yeniden birbirine ısınması için okunabilecek en güzel dualardan biridir.
اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا.
Allah'ım, kalplerimizi birbirine ısındır ve aramızı düzelt. Bu dua, özellikle eşler arasında oluşan kırgınlıkları ve anlaşmazlıkları gidermek için çok etkilidir. Sevgi ve merhametin bir anda azalmaya başladığını hissettiğinizde bu duaya sarılın. Unutmayın, kalplerin sahibi Allah'tır ve O dilerse en soğuk kalpleri bile birbirine ısındırabilir. Evlenirken okunan sünnet duası daha önce de bahsettiğimiz gibi, bu dua Peygamber Efendimizin evlenirken okuduğu bir duadır. Hayatınıza yeni girecek olan eşin hayrını isteyip şerrinden korunmak için çok önemlidir.
اللهم إني أسألك خيرها وخير ما جبلت عليه وأعوذ بك من شرها وشر ما جبلت عليه.
Allah'ım, senden onun hayrını ve onun tabiatında olanın hayrını isterim. Onun şerrinden ve tabiatında olanın şerrinden sana sığınırım. Bu dua, sadece evlilik niyeti olanlar için değil, aynı zamanda evliliğin ilk adımlarında olanlar için de çok kıymetlidir. Bu duayla eşinizde bulunan fıtri güzelliklerin ortaya çıkması için dua etmiş, aynı zamanda olası kötü huylardan da Allah'a sığınmış olursunuz. Sevgili dostlar, Rabbimizden bir lütuf olan dualarımızla birlikte bizlere düşen bir de pratik adımlar vardır. İslam'da evlilik sadece dua ile beklenen bir durum değil, aynı zamanda bilinçli bir çaba ve tevekkülle ilerlenen bir yoldur. Peygamber Efendimiz evliliği anlatırken şöyle buyurmuştur. Kadın dört şey için nikahlanır. Malı için, soyu için, güzelliği için ve dindarlığı için. Sen, dindar olanı seç ki, elin toprağa değsin, mutlu olasın. Bu hadis, bize bir hayat arkadaşı seçerken temel kriterin, onun dini ve ahlaki duruşu olması gerektiğini öğütler. Gerçek mutluluk ve huzur ancak bu temeller üzerine kurulabilir. Ayrıca hayatınızın bu önemli kararında istişare etmek, yani güvendiğiniz, dindar ve aklı selim insanlarla konuşmak çok önemlidir. Aile büyüklerinizle, güvendiğiniz hocalarla ve yakın dostlarınızla bu niyetinizi paylaşın. Unutmayın, Peygamber Efendimiz en basit kararlarında bile istişareye önem verirdi. Sebeplere sarılarak atılan adımlar, duanızın kabulüne bir vesile olacaktır. Sevgili dostlar, Bir videonun daha sonuna geldik. Bugün hayırlı bir eş ve bereketli bir yuva için dualar ve manevi yolculuğun adımlarını konuştuk. Unutmayın ki kalbinizdeki en samimi niyetleri Allah'tan başkası bilemez ve dualarınızı en iyi işiten O'dur. Dua sadece bir istek değil, aynı zamanda Allah'a olan güvenin ve teslimiyetin en büyük göstergesidir. Evlilik de hayatımızda huzur bulacağımız bir liman, Rabbimizin bizlere bir hediyesidir. Şimdi hep birlikte kalpten bir dua ile bu videomuzu noktalayalım. Ey yerin ve göklerin, ey kalplerin sahibi olan Allah'ım, bize katından bir rahmet ihsan et ve işimizde doğru bir yol hazırla. Bizlere eşlerimizden ve nesillerimizden göz aydınlığı olacak kimseler nasip eyle. Aramıza bir sevgi ve merhamet koy. Dualarımızı kabul buyur, tövbelerimizi bağışla. Kalbimizde hayırlı bir evlilik özlemi olan tüm kullarına hayırlı kapılar aç, sabrın ve tevekkülün en güzelini nasip et. Evli olanların yuvalarına bereket, sevgi ve huzur ihsan eyle. Amin. Sevgili gönül dostlarım, eğer bu video sana da iyi geldiyse, amin yazarak yorum bırakabilir, beğenerek ve paylaşarak bu manevi halkayı büyütebilirsin. Yeni şifalı ve huzur dolu içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Unutma, kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalbin Allah ile, yuvan saadetle dolsun.